Onu duyacaklar. Haftalardır gizli kalan gerçek şimdi ortaya çıkacak.
Onur, kontu geri istiyorsan bu hafta ev halkını aç bırakacaksın. Bu hafta yapılacak alışveriş görevinde senden ev halkına belli etmeden, bilerek az para kazanmanı istiyorum. Bunu başarırsan kontu geri alırsın.
Düşündüm ve kararımı verdim. Bugünkü alışveriş oyununda
Bilerek mi atmadın?
kontu almak için 100 TL'den az bir miktarla eve döndüreceğim arkadaşlarıma.
Oha. Bilerek mi atmadın onları?
Kimin atışı iyi?
Kim atıştı iyi? Benim atışım güzel. Ben güvenirim abi atışıma.
Kanki acelen yok, odaklan.
Çok şişman çıkıyormuş.
Bak.
Aha.
Sen şaka yapıyorsun ya.
30 saniye abi lütfen.
Evet, susalım ya.
İnanmıyorum ya.
Onur.
Aha.
Alışveriş görevi sonunda ev halkı adına toplam 53 lira kazandın.
Acele bak.
Abi sanki böyle bir telefon çalıyor.
Daha mı çalsın?
Abi ben açacağım. Alo.
Onur.
Evet.
Azminden dolayı seni tebrik ederim.
Sen 2 saat onu konuştun orada.
Senden istediklerimi eksiksiz yerine getirdin. Sana söz verdiğim gibi hasret bitti. Kont görüşme odasında seni bekliyor.
Tamam, teşekkür ederim.
Çorapla gidiyor.
Oh güzelim benim. Teşekkür ederim. Sana kavuşmak kolay olmadı. Elimden ne geliyorsa yaptım. İçerideki 9 kişinin aç kalmasının sebebi oldum. Oh. Ama bana Big Brother bir görev verdi.
Kontu bıçak falan keselim mi yani direkt?
bana bir şans verdi ve bu şansı en iyi şekilde değerlendirdim. Yeah! Bana dışarıya atıltan tek şey de bu. Onun için aşağıdaki 9 kişiyi bu hafta aç bıraktım. Umurumda mı? <laughs> Değil. Hepsi benim gibi yapardı.
Vallahi bir şu şey parçası için yapmaz mı yani çok açıkçası? Wow.
Onun...
İnsanların açlığı, insanlar daha önemli. İnsan canı daha önemli yani.
Ya hepinizden çok özür dilerim. Ben önümüzdeki hafta istediğinizi yapabilirsiniz. Seda'nın da gelmesi için elimden geleni bu yüzden yaptım, izlemeyin diye. Ama yani o gerçekten
Seda'nın gelmesi bununla alakalıydı yani.
Nasıl bununla alakalı ya?
İzlememeniz için de yani istemiyordum sizi bunu.
Buydu.
Ya üstüne anlatamayacağım şeyler var.
Sebebi bu muydu yani?
Konuşamıyorum şu an. Bazı şeyler var. Söylemek istemiyorum. Big Brother da söylemedi zaten şu an.
Hı.
O gerçekten 20 yıldan beri benim yanımda. Ben kendimi bildim bileli o benim yanımda. Ve 53 lirayla abi, 53 lirayla hani sabah kahvaltımızı da yaptık. Kimse açlıktan kıvranmadı.
Tamam da oğlum şimdi bunu atmayacaklardı ki en fazla 20 gün sonra görürdü.
Hiçbir zaman vermeyeceklerdi abi. Buradan çıktığım zaman vermeyeceklerdi.
Allah aşkına ya, şu insanlardan önemli mi şu şey parçası? Bu kadar insani değer yok
Sen atamadığın için dedim
Hiçbir zaman
mu senin için?
Bir hafta boyunca
vermeyeceklerini kim söyledi?
Senin insana verdiğin değer ne kadar?
yemek yapacağım ki sırf sana yüklenmesinler diye.
Hiç insana değer vermiyor musun o zaman?
Yok yok ben bir şey demiyorum.
Oo, çok açık ve net.
Sadece diyorum ki bunu sana her türlü çıkışta verirlerdi.
Abi vermeyeceklerdi.
Yani Ya verirlerdi.
Ya bana verecek.
Ya Allah aşkına ne ki o ya?
Abi ben 7 kere kustum
Sadece hani
Vallahi ben bilmiyorum.
tuvalette açlıktan. Boş mideyle kustum yani.
Ben de yani düzenim bozulduğu için kustum yani, açık ve net söyleyeyim. Sağlığımızı etkiledim yani, çok açık ve net.
Bir de hiç umurumda mı, umurumda değil olayı da çok hoşuma gitti yani.
Evet, aynen insan sağlığının senin için bir önemi yokmuş.
Tamam Rezan, elinden geleni yaparsın önümüzdeki hafta kalabilirsen burada.
İnşallah.
O şekilde ödersin.
Biz de gitmezsek bakacağız zaten.
İnşallah.
Açlıktan kimse kıvranmadı yani burada.
Siz bu hafta da kıvrandınız. Onu da sen yaptın.
Bu hafta sadece mısır gevreği yedik.
Onu da sen yaptın.
Tamam, sizi ben aç bıraktım.
Açlıktan kimse kıvranmadı ama sağlığından oldu, düzeni bozulduğu için.
Aynı şekilde ben de etkilendim. Burada Hüseyin abi senin de yüzüğünü alsınlar, senin de kolyeni alsınlar.
Sağlığımızdan olduk yani, senin için insan sağlığının önemi yok mu?
Hepsi herkes burada
Niye ya? Alsın gitsin ya.
Ya Allah aşkına benim her şeyimi alabilirler yani.
sevdiği şeye sahip çıkmak için.
Alsın gitsin benim her şeyim.
Her şeyimi alabilirler.
Ben maddeye değer vermem.
Her şeyimi alabilirler.
Her şeyini alsınlar o zaman, tamam. İçeriye sokarlar seni, bir teklif sunarlar.
Ha.
Kabul ediyor musun, etmiyor musun o zaman
Maddeye değer
Ya.
görürüz.
vermiyorum ki, benim için şeyim yok yani.
Benim vardı. Almak istedim. Aldım.
İyi güzel o zaman.
Aynı şekilde cezasını ben de çektim.
Ama herkes de etkisi aynı olmuyor işte.
Açlığın ne demek olduğunu kendin de biliyorsun. Bu hafta ben aç gezemem, aç gezemem deyip deyip durdun. Ama sen diğer insanların aç gezmesini müsaade ettin.
Buraya Yasin'i geri getirmek imkanı olsa yapmaz mısın her şeyi?
Bak bunu yapmam.
Ben yapmam ya. Ben arkadaşlarıma da şey yapmam, kendime bencilce düşünmem yani ben.
Bunu kesinlikle yapmam. Bunu kesinlikle yemin ederim yapmam yani.
Yasin'i geri getir çıkar da sen onu yapardın.
Hayır.
Ben yapmam
Ya Rezan
Daha da beterini
Kesinlikle yapmam.
mesela, Demir
yaparsın.
yapardın.
Herkes yapar ya.
geri gelecek diye
Ne yani,
Yemin
ben yapmam.
herkes yapar.
ediyorum yapmam.
Herkes sevdiği şey.
Bunun bak
Ya bu
Bir hafta kimseyi
Yasin'le
benim 20 yıldan beri yanımda olan bir şey ya.
aç bırakmam.
Yasin'le canım ne
Bir hafta
20 yıldan beri
alaka?
ne alaka ya?
yanımda olan bir şey bu benim ya.
Tamam ya, bana ne? Bana ne yani? Beni ilgilendir.
Yüklenme bana.
Beni ilgilendirmiyor Onur.
Olan olmuş artık. Aradan 2 hafta geçmiş. Neyi konuşuyorsun sen?
Ben mi yükleniyorum? O tarafa konuş.
Aradan 2 hafta geçmiş. Neyi konuşuyorsun sen?
O tarafa konuş. Ben mi yükleniyorum?
Sen konuşuyorsun, sana cevap veriyorum ben.
İzletiliyor işte burada. İstediğimi konuşurum ben.
Ne dersen konuş. Aç kaldınız, tamam, benim sebebim.
Mutluyum, çok mutluyum. Gülüyorum, ah ha ha. Ne yapacaksın? Olan olmuş diyorum. Aradan 2 hafta geçmiş.
Ya tamam bağırmasana.
Yaptım bir daha olsun, bir daha yaparım.
Hem suçlusun hem güçlüsün bir de dilin de pabuç kadar senin ya.
Pabuç çalar!
Kapat.
Ya bağırmasana öyle o kadar ya.
Sen kapat.
Sakin.
Bağırma öyle o kadar.
Kapatıyorum, seni görmüyorum şu an.
Görmezsen görme be.
Kapatıyorum şu an görmek istemiyorum ben sana.
Senin gibi insan zaten insanları görmüyorsun ki sen.
İnsan değilim ben. Sana ne? Ne yapacaksın?
Görmüyorsun ki insan sevgin yok senin.
Yok!
Bağırmayın ya.
Hiçbirini sevmiyorum.
Yok.
Hepinizden nefret ediyorum ben.
Bağırmayın yeter. Bağırmayın ya.
Ediyorsan et.
Allah aşkına. Allah Allah.
Terbiyesiz.
Tamam Gökçen.
Yeter ya.
Ya sen benim terbiyemi ölçecek karakterde bir insan
Onur.
Tamam.
değilsin.
Aynen terbiyesizsin.
Sen benim Sen de terbiyesizsin.
Sende karakter var mı be?
Sen de Var karakter!
Ya yeter.
Var karakter!
Ne olacak ya?
Ya dur, vuracak halim yok elimde
Yürü
Otur yerine, otur yerine,
kıza.
üstüme, ne yapıyorsun?
Kıza vuracak halim yok.
Ne yapıyorsun?
otur abi.
Onur.
Sen kimsin benim karakterime laf ediyorsun ben?
Ne? Ne?
Ya.
Ne diyorsun?
Kimsin sen benim karakterime laf
Ne
Onur.
ediyorsun?
diyorsun?
Bak geçen hafta konuştuğumuz mevzu abi.
Karaktersizsin işte.
Şurada sen
Bu yaptığın şey ne?
Ya sen kim oluyorsun benim karakterime laf?
Kapat!
Ya bağırmasana öyle o kadar ya.
Sen kapat!
Sakin.
Bağırma öyle o kadar.
Kapatıyorum, seni görmüyorum şu an.
Görmezsen görme be!
Kapatıyorum şu an görmek istemiyorum ben sana.
Senin gibi insan zaten insanları görmüyorsun ki sen.
İnsan değilim ben. Sana ne? Ne yapacaksın?
Görmüyorsun ki insan sevgin yok senin.
Yok!
Bağırmayın ya.
Hiçbirini sevmiyorum.
Yok!
Hepinizden nefret ediyorum ben.
Bağırmayın yeter. Bağırmayın ya.
Ediyorsan et.
Allah aşkına. Allah Allah.
Terbiyesiz.
Tamam Gökçen.
Yeter ya.
Ya sen benim terbiyemi ölçecek karakterde bir insan değilsin.
Onur.
Aynen terbiyesizsin.
Sen benim Sen de terbiyesizsin.
Sende karakter var mı be?
Sen de Var karakter!
Ya yeter.
Var karakter!
Ne olacak ya?
Ya dur, vuracak halim yok elimde
Yürü
Otur yerine, otur yerine,
kıza.
üstüme, ne yapıyorsun?
Kıza vuracak halim yok.
Ne yapıyorsun?
otur abi.
Onur.
Sen kimsin benim karakterime laf ediyorsun ben?
Ne? Ne?
Ya.
Ne diyorsun?
Kimsin sen benim karakterime laf
Ne
Onur.
ediyorsun?
diyorsun?
Bak geçen hafta konuştuğumuz mevzu abi.
Karaktersizsin işte.
Şurada sen
Bu yaptığın şey ne?
Ya sen kim oluyorsun benim karakterime laf ediyorsun?
Sen ne diyorsun ya?
Sen kimsin?
Ne yapıyorsun?
Kimsin sen?
Ne yapıyorsun? Üstüme mi yürüyeceksin yine de?
Kimsin sen?
bak gel bir şuraya, gel bir bak.
Senin erkekliğin bu kadar mı? Üstüme mi
Hüseyin abi.
Abi bak Hüseyin abi.
yürüyeceksin? Karaktersiz.
Bak.
Kadınlara böyle yapıyorsun sen sadece.
Konuşuyor.
Bak bir şey diyeceğim sana.
Allah aşkına.
Şurada gel şuraya be.
Kadınlara mı bu şekilde davranıyorsun?
Şu odaya bir geç.
Ya kadınlara
Tamam bırak bırak.
Hayır bir şey diyeceğim. Bak bir şey şurada Hüseyin abiye söylediğin şeyi şu an sen yapıyorsun abi.
yetiyor ya. Bağırsana bir tane erkeğe.
Şurada Hüseyin abiyle sen konuştun. Dedin ki bunlar senin üstüne oyna dedin. Sus dedin. Şu an sen aynı hataya düşüyorsun abi. Sakin.
Ya
Bağıramaz, bağıramaz işte, hiçbir erkeğe bağıramaz.
Gitti bağırma gitti. Tamam ya niye? Tamam ya. Ben sakin olamıyorum bir saniye. Bir saniye yani.
Gelme bu oyuna ya.
Senin canın sağ olsun. Anladın mı?
Bak.
eyvallah abi, tamam eyvallah.
Biz senin yanındayız abi. Bak ben kendi adamı yemin ederim 53 lirayla hiçbir sıkıntı çekmedim. Çok güzel bir hafta geçirdim.
Senin canın sağ olsun kardeşim.
Abi hepinizden çok özür dilerim ya.
Sadece Onur bak ben sana bir şey dinle.
Ya oğlum canın sağ olsun senin be.
Sadece benim üstüme yürüyor, fark ediyor musunuz?
Evet fark ediyorum.
Başka bir erkeğin üstüne yürüyor mu?
Tamam yürüyemiyor işte.
Fark ediyorum hayatım, fark ediyorum, fark ediyorum, fark ediyorum.
Kadına yetiyor gücü ancak.
Tamam hayatım.
Böyle insanda karakter mi olur?
Şu kontu yatağına koy. Ondan sonra...
Abi bak bunu keserler, vallahi keseni keserim yani.
Bir şey yapamazlar.
Kim keser?
Keseni keserim abi.
<laughs> Sen benim yatağa koysan altına koy.
Dilini falan alırlar abi.
Benimkini kimse açamaz. Benimkini kimse açamaz.
Bak tartışacaksan kısık sesle tartış lütfen.
Sen koy altına. Dur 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 dur. Kafası yamulur.
Abi dikkat et kafasına, tamam tartışmayacağım.
Tamam mı kardeşim, tamam mı? Tartışacaksan bu yaptıklarını bilmeyecek mi?
Seda gel.
Bilmeyecek.
Peki gelsin deseydik ne olacaktı?
Canın sağ olsun, gel. Gel, gel buraya.
Gelmeyecekti abi, gelmeyecekti. Bu akşam kimse gelmeyecekti bu eve ya. Bu eve bu akşam kimse gelmeyecekti. Kimse kapıda yok abi. Sadece Seda yok diyecekti, bir şeyler diyecekti yani, bilmiyorum.